Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, hileli Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de başka bir hileli sürümü var bu oyunun. Onu, ben onu dosyasını indirince normal Brawl Stars gibi geçiyor elime yani. Oyunu açıyorum böyle bildiğin normal Brawl Stars. Arkadaşlar yani. Cihazda mı sorun var? O dosyam bozuk bilmiyorum. Herhalde tablette sorun vardır. İlk önce onu nasıl indirilir göstereyim. Arkadaşlar e, Google'a geliyorsunuz. E, buraya şöyle yazıyorsunuz. Oyun indir Club. Aslında boşluklu yazmalısınız oyun indir Club diye. Ondan sonra ilk çıkan siteye girin. Arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar, bu arada bana indirilmeyen sürümü diyorum. Şu sürüm yani. Özel sunucu hileli. Ama ben size bunu indirilmesini göstereceğim. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada download yazıyor. Ona basın. Ben bir daha basmayacağım. Bir daha yüklemeyeyim diye. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Ben gireyim dosyalara. Burada dosyalarda oluyor zaten. Oradan indiriyorsunuz. Alan yetmezse bir şeyleri silin ama. Ondan sonra oyunu açıyorsunuz. Ben yeni sıfırdan bir hesap açtım onda.
Ben oyuna gir devam ettiririm çünkü girmesi bayağı oluyor. Evet arkadaşlar, oyuna giriyor, böyle bir şeyle karşılaştırıyor sizi. Tamam'a basıyorsunuz. Adım Tomar yedi yüz elli üç. Bedavadan iki seviye şeylerimiz olacak arkadaşlar. Bedavadan oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ben elmas kapmaca oynamayacağım. Çift hesaplaşma oynayacağım. Abi bu oyunda niye böyle özel etkinlikler yok? Burada Brawl Pass'iniz var. Ama Brawl Pass'ten bir şey alamıyorsunuz. Buradan kutu açabiliyorsunuz. Görevleriniz de yok bu arada. Neyse arkadaşlar, şeyle bir maçımızı atalım. Maç bitince ben videoyu devam ettiririm. Bu hesap sıfırdan hesap olduğu için böyle şeyler istiyor bizden. Arkadaşlar bu arada böyle normal oyunun açılması zor oluyor. O yüzden ben dostluk maçı oynayacağım. Dostluk maçında direkt giriyor oyuna. Öldürüyorlarmış. Arkadaşlar öyle bir kolaylık da var size. Hileli var, hileli ya oyun. Burada botlar kendiliğini öl-, kendilerini öldürtüyorlarmış. Ama botlar birbirlerini daha çabuk öldürüyorlar. Beşinci olduk. Ya başlatma savaşçı yükseltmeni. Ben Brawl Pass'ten kutulara başlayayım. Arkadaşlar ve karakter çıkması çok hızlı oluyor. Mesela benim bir önceki hesabımda bundaki ben ara sıra silip tekrar yüklüyorum. Şimdi Rosa çıktı bu arada. Ee, ilk kutudan çıkan karakterim Crow'du yani. Bu arada arkadaşlar yükseltelim Rosa'yı. Shelly'yi de yükseltelim.
Buradan şey açamıyorsunuz ama arkadaşlar şöyle bir şey varmış burada. Ben onu yeni keşfettim. Böyle çok zorlayınca böyle Spike şeklinde çoraplar görüyorsunuz. Böyle atkı da olabilir. Bir de bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. İyice inceleyip ve ben bu oyunda bir kulüp sucuk. Hmm. Kapalıymış. Sucuk. Karakterlerinize bakın. otuz beş savaşçısı var. Bu arada arkadaşlar bu oyunda Nani de var. Böyle daha gelmemiş karakter. Böyle güncelleme geldikten birkaç gün sonra güncel arkadaşlar ezan okuyor. Ben videoyu durdurayım o yüzden. Arkadaşlar şimdi ezan saatinde sesim geliyor mu arkadaşlar? Ezan saatinde sesim kıstım, Gale çıktı. Büyük aman savaş Gale ee, ya büyük kutudan çıktı ya da savaş kutusundan. Arkadaşlar yani ne kadar iyi. Sesini kısayım oyunun biraz. İnşallah beni duyuyorsunuzdur derken Pam çıktı. Bu kadar hileli işte arkadaşlar. Arkadaşlar karakter çıkınca karakter çıkınca ben videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, çok fazla kutu açmadım, El Primo çıktı. Bu kutulardan yani kaç tane karakter çıktı arkadaşlar. Oh, Spike. Evet arkadaşlar, yani elli kupada Spike. Ben bir klana katılacağım abi. Dur dünya sıralamasına bakayım. Kulüplerden. Liderlik tablosu. Kulüpler.
Krallar Kulübü. yirmi bin mi? Abi bunun kupa kasılmıyor ki. Türk kulübü de bulamıyorum çünkü konumda Türkiye Türkiye yok. Aha Türkiye Türkiye. Gereken kupa bin on bir bin ya. Arkadaşlar ben güzel bir kulüp bulunca gösteririm. Arkadaşlar kulüp bulamadım ve ben kendim kulüp kurmaya karar verdim. Gereken kupa sıfır. Katılmasına izin veriyorum. Kulüp konumu Türkiye olsun abi ya. Türkiye niye yok burada? Ben Türkiye'yi bulunca videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, Türkiye yokmuş. Konumu maalesef Rusya. Ee, kulüp adı tabii ki de Y T. Katılmak isteyenler bu oyun indirip katılabilir. Ben kulübü oluşturup geliyorum. Evet arkadaşlar, kulübün rozetini de kral tacı yapacağız tabii ki. Oluşturdum gitti. Bu oyundaki ismim Tomar yedi yüz elli üç. Buradan aratalım kulübü. Buraya ser Allah Z yazdım ya. King Y T. Zaten bir tane var öyle bir kulüp. Sıfır kupa. Ha, gereken kupa sıfır kupa. E, bu sıfır kupa kulüp.
Arkadaşlar yani üç yeni savaşçı çıktı. Sizler de bu oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel yani. Vallahi indirin. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum. Ve bu video aslında Stickman animasyonu olarak e, nasıl yapılır gelecekti. Vallahi çekecektim ama şarjım çok az olduğu için yarıda şarjım biter diye çekmedim. Onlar da çok uzun olduğu için arkadaşlar yani. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan bay bay.